Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Almanya'dayım. Nürnberg'deyim. Nürnberg'de harika bir sabah koşusuna çıktım. Biliyorsunuz hedef yarışım geliyor. Son beş gün Challenge Roth'ta yarışacağım biliyorsunuz. üç nokta sekiz yüzüp sonra yüz seksen kilometre bisiklete binip ondan sonra da mis gibi bir maraton koşacağım. Özledik be. Eski günleri özledik. Biliyorsunuz bu Challenge Roth dünyanın en ikonik yarışlarından biri. Hatta en ikonik yarışı, en kalabalık yarışı ve en hızlı yarışlarından biri. Onun için geri dönüş için harika olacak. Evet, şimdi Nürnberg'in harika sokaklarında, parklarında sabah kırk beş dakikalık bir koşum var. Bugün bir de yüzeceğim. Bu Nurmberg macerasını, daha doğrusu Roth macerasını komple size yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Eskisi gibi eskiye yavaş yavaş dönüyoruz. Evet, şimdi son on beş saniye. Arada bir arttırmalarımız olacak. Oh, oh, şu güzelliğe bakın ya. Şimdi bir nehrin kıyısına gidiyoruz. Evet, son beş saniye, hadi bakalım. Evet. Şimdi böyle birer kilometrelik arttırmalarım var. dört, on pace, birer kilometre beş, üç tane. Sonra beş tane de dört pace'lerim var. Evet, şu güzelliğe bakın ya. Bu arada dün saat üç gibi falan uçaktan indim arkadaşlar. dört, dört buçuk gibi yataktaydım. Şu anda saat sekiz. <laughs> üç saat uykuyla bu antrenmanı yapıyorum çünkü bundan sonraki zamanlarda bugün çok sıcak olacak. otuz yedileri falan görecek. Orada koşmayayım dedim. kırk beş dakika koşumu erkenden yapayım dedim. Sonra da size of burası çok sıcak oh falan diye paylaşım yapmayayım. Çok saçma olur. Sıcaksa gelmeseydin dersiniz. <laughs> Öyle oluyor çünkü. Evet, şu güzelliğe bakın yalnız. Of. Burası bu arada Nurmberg maratonunun da parkuru.
Sabah bir de o rotayı oluşturdum. Oh. Şuraya bakın. Hadi. Bir tane daha arttıralım. Evet, bu arada Challenge Roth'ta buna benzeyen bir kanalda yüzeceğiz arkadaşlar. Direkt insan yapımı bir kanal. Ama aynı görüntü bu. Evet. Arttırmalarımızı bitirdik. Şimdi eve doğru easy easy gideceğiz. Evet, buranın en güzel yanı arkadaşlar tertemiz ya. Her taraf tertemiz bakın. Mis gibi kokuyor vallahi. Bizim özlediğimiz şeylerden biri de maalesef bu. Yani videolarda yere çöp atmayın demememiz lazım. Özellikle bisiklette ve koşu videolarında o hani jel diyorum sonra şey diyorum ya, bunu dışarı atmıyoruz arkadaşlar diyorum ya. Bunu benim dememem lazım arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Şurada etrafta bir tane çöp görmüyorsunuz. Her taraf mis gibi. Herkes spor yapıyor. Bu arada ben geç çıkmama rağmen spor yapanlar gördüm. Oh. Güzelliğe bak. Burada da bisiklete binen amcalarımız, abilerimiz. Evet. Otelimizin, daha doğrusu apartımızın önüne geldik. Burada kalıyorum. Rollins Apart'ta kalıyorum arkadaşlar. Bayağı böyle bir daire, şimdi gösteririm içeriği. Ve tam merkezde yer bulmuşum. Resmen katedralin dibinde. Böyle harika bir yer. Hemen altı zaten bir kafemsi bir şey. Etrafta böyle alışveriş merkezleri falan. Şimdi bugün biraz gezeceğiz. Ama havuza doğru gezeceğiz. Bir tane de havuz bulmam lazım. kırk dakikalık da bir yüzmemiz var. Hadi şimdi girelim, bir duşumuzu falan alalım. Bu arada rengimiz de belli olsun yani. <laughs> Biraz kırmızı bayrak gibi geziyoruz valla. Gece geldim. Burada kendi bilgilerimi falan girerek kartımı oluşturdum. Buradan kartı aldım arkadaşlar. Böyle onay numarasıyla falan filan böyle direkt hiçbir resepsiyon olmadan kartınızı buradan direkt alabiliyorsunuz. Acayip rahat.
Oh. Evet. Antrenmanımızı bitirdik. Uh, yaklaşık değil on kilometre iki yüz metre bir saate yakın bir antrenman oldu. Zaten böyle erken gelmenin en önemli özellik olaylarından biri bu arkadaşlar. Ortama ayak uydurmanız lazım. Yani bilmediğiniz bir yere geliyorsunuz. Dilini öğrenmeniz lazım, yolları öğrenmeniz lazım. Yarışta bile bunlar önemli oluyor. Çünkü ufacık bir şey bile sizin canınızı sıkabiliyor yarışta. Burada alışık olduğunuz ortamları gördüğünüz zaman rahat oluyor. Şimdi ben dört gün, beş gün buralara alışacağım. Etrafa yarışta aa ne güzel yerlermiş diye bakmayacağım. Çünkü bunları bugün yapıyorum. <laughs> Yarın yarış zamanı buralara alışmış olacağım. Ve en önemli özelliklerinden biri de havasını solumak. Evet, bu iki gün bayağı sıcak olacak. Ama ondan sonraki günlerde sıcaklık düşecek. yirmi beş derecelere falan düşecek. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kanalda biliyorsunuz biraz önce söylediğim gibi bir kanalda yüzeceğiz biz. üç bin sekiz yüz metre yüzeceğiz. Ama şu anda orada sular çekilmiş biraz. Ve bu yüzden de tekne trafiğini kapatmışlar. Bunun için de su ısınmaya başlamış. Bu ne demek oluyor? Wetsuit giymeyebiliriz. Biraz onları göreceğiz. Şimdi size çok önemli bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Bizim apartımız, bakın buradan giriş. Böyle ufak bir mutfağımız var. Burada bir tane yatak odası var. Buraya hiç dokunmayacağız. Bir tane tuvaletimiz var. Biraz sonra gireceğim. Duşumuz. Ve burası da benim kaldığım yer. Odam biraz dağınık tabii buralar. Şimdi bakın size şu harika çantalardan bahsedeceğim. Peak Design'ın böyle mis gibi çantaları var. Ben artık yolculuklarımda hep bunları bu şekilde kullanıyorum. Burada mesela benim günlük kıyafetlerim. Burada benim, eee, koşu kıyafetlerim. Burada ne varmış? Koşu gözlüğüm vesaire. Burada ayakkabım vardı. Koşu ayakkabısı. Bunların hepsini paketleyip bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Burada ne varmış mesela? Burada da tri-suit'lerim falan var. Ve böylelikle de hiçbir şey karışmıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bütün ekipmanlarım burada. Bu da Peak Design'ın yine. Burada işte D J I'ın ekipmanları var. Bunu ayrıca anlatacağım size. Burada mesela yine bir kutusu var. Böyle bir çantası. Bunda da bisiklet ile ilgili tüm ekipmanlarım var. Bu arada güneş kremi de önemli arkadaşlar. Böylelikle her yere rahatça seyahat edebiliyoruz. Of, bu arada dibindeyim dedim ya, şu manzaraya bakın. Ah. Hadi bakalım, ben şimdi bir duş alayım. Sonra biraz dinleneyim. Sonra biraz dışarıda gezeriz.
Evet, yemeğimiz geldi arkadaşlar. İşte yarıştan önce en önemli şeylerden biri de bu. Çok değişiklik yapmamak lazım. Yulaf yiyorum. Porridge biliyorsunuz. Direkt her yerde bulabileceğiniz bir yemek. Bugün sabah kahvaltısını, yani şu anda saat daha on bir, yulafla geçireceğim. Sonrasında bakarız. Bir iki tane bisikletçiye gideceğim arkadaşlar. Daha doğrusu bir tane bisiklet kafeye gideceğim. Bir tane de Trek'e gideceğiz tabii ki. Trek Nürnberg'e gideceğim. Oradan birkaç bir şey alabilirim. Sonra da havuza gideceğiz. Hadi şimdi mis gibi şunu bitirelim. Hmm. Güzel yapmışlar ha. Bak, yulaf gibi değil yersin. Aşağı yorumlara yazın Nürnberg'e gelince neler yapılabilir. Çünkü yaklaşık bir, bir hafta kadar daha buradayım. Yarın merkezden çıkacağım. Daha farklı bir yere gideceğim. Oradan e, daha çok bisiklete binip işte koşup biraz da yeşillik içinde olacağız. Ve sonrasında tabii Roth Expo'su açılıyor. Dünyanın en büyük exposu. Orayı da göstereceğim size. Orayı da komple çekeceğim. Ama ilk gün burada merkezde kalayım. Dedim ki şu merkezi biraz gezeyim. Bundan sonra fırsatımız olmayabilir. Evet, şimdi yüzme için havuza geldim arkadaşlar. Şöyle kırk dakikalık easy bir yüzüşüm var. <laughs> Yani fotoğraflar da çok güzeldi de bugün en sıcak gün olduğu için muhtemelen <laughs> durum bu. <laughs> Ama şu arkada ortada bir kulvar var. Orada böyle çimlenenler var. Yavaş yavaş yüzüyorlar ama gene biraz yüzebilenler var orada. Oraya bir girelim de. En azından buraya kadar geldim. otuz euro taksi parası verdim. Şimdi otuza döneceğim. beş euro giriş verdim. altmış beş euroya böyle bir <laughs> yüzme durumu var. Olsun, mental rahatlık yapalım. Ama havuzun başında çekim yapamıyorum. Çünkü kamerayı çalmasınlar. Şimdi oraya gidin, bir yerlere yatayım, sonra da bir kırk dakika yüzmeye çalışalım. Evet. Önce biraz korktum açıkçası. Ama ortada bir tane kulvar bırakmışlar. Ben girdiğim zaman dört beş kişi vardı. Bonemi taktım girdim. Yani direkt Iron Man bonesini taktım girdim. Yaklaşık on dakika sonra kimse kalmadı arkadaşlar. Arada bir kişi girdi çıktı falan böyle. Yani benim orada yüzdüğümü görünce kimse oraya sarkmadı. Bayağı iki bin beş yüz metre böyle kırk dakika aralıksız yüzmüş oldum. Ama durum bayağı karışık buralar. Bakın şöyle göstereyim. Eğlenceli aslında.
Yani şu ortamda antrenman yapabileceğimi açıkçası düşünemezdim. Ve Türkiye'de öyle bir kulvarın olmasına imkan yok arkadaşlar. Çünkü belediye havuzlarında normal antrenman yapmak için girdiğimiz havuzlarda bile olmuyor. Ama burada böyle bir şans oldu. Evet, yüzmeyi de atlatmış olduk. Şimdi yarın direkt oteli değiştireceğim. Neyse, onları yarın görürüz. Evet, yüzme antrenmanı bitirdim arkadaşlar. Sonra biraz dinlendikten sonra eve doğru yola çıktım ama o sırada telefonun şarjı bitti. Hiçbir şey bilmediğiniz yerde, yol, iz bilmediğiniz yerde telefonun şarjı bitmesi gerçekten sıkıntılı bir şey. Derken aklıma navigasyon geldi. Bakın, sabah girdiğim rotayı direkt saate tekrar tanıttım. Bakın şurada direkt benim otelin oradan başlıyor rota. Yani şuradan rotayı bulacağım ve otelimi de bulacağım <laughs> böylelikle. Evet, çıkmadan mutlaka böyle navigasyona bırakın nerede olduğunuzu. Böyle haritadan direkt bulabiliyorsunuz. Böyle vallahi hayat kurtardı saat. <laughs> Yoksa ara sor. Evet, günü bitirmenin zamanı geldi. Carb loading'e de yavaş yavaş başlayalım derim. Ama tabii şimdi hafif hafif, daha esas carb loading'i yapmayacağız. Bol bol sıvı alıyoruz. Tabii daha üç gün olduğu için böyle yerel arpa sularına da bakalım, tadına da bakalım. Daha çünkü var dört gün beş gün falan var yarışa. Çok da şey yapmamak lazım, keyfini de çıkarmak lazım. Burada sağ olsunlar takipçilerden de gelenler var. <laughs> Nasıl keyifler?
İyi.
Aa, güzelmiş, Nurmberg güzelmiş. Beğendik valla. <laughs> Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yarın başka bir otele geçeceğiz. Ve size biraz bisikletle göstereceğim. Çünkü bisikleti açacağım. Ve e, orada artık bisiklet rotalarına da bakacağız. Daha doğrusu bir, bir buçuk saatlik sürüşüm var. Bisiklet çek var. Onu beraber yapacağız. Ama dediğim gibi bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.